Selamlar millet, teknik direktörlük kariyerimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer sorarsanız da ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün teknik direktörlük kariyerimize, Baran Hoca'nın kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm maalesef bizim için üzücü bir bölüm olmuştu. Taraftarın bizi fazlasıyla eleştirdiği iki bölümün ardından bugün işleri biraz daha toparlamaya çalışacağız. Maalesef Türkiye Kupası'ndan elendik. Yani beklenmedik bir sonuçtu aslında. Sonrasında derbide Beşiktaş'a kaybettik. 4-2'lik bir mağlubiyet. Gerçekten sıkıntılı zamanlar. Ama şöyle bir şey var. Fenerbahçe şu an gerçekte de sıkıntılı gidiyor. O yüzden gerçekçi olmuş <laughs> oldu. Artık bu bölümden sonra olabildiğince durumu toparlayıp kesinlikle ve kesinlikle şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlememiz lazım. Puan durumunda burada Galatasaray'ın gerisindeyiz. Bir maçımız eksik ve 6 puan fark var. Bu maçı kazanıp puan farkını 3'e düşürmek istiyoruz. Kadroyu da bu şekilde kurduk. Tadic'i biraz daha ortada deneyeceğiz. Sol kanatta Tadic bana çok yavaş geldiği için kullanamıyordum. Szymański'yi orada biraz daha iyi değerlendirebiliriz bence. Maçtan maça zaten değişikliklerimizi yapacağız. Ama videoya geçmeden önce bu videonun like hedefi 50 like olsun. Eğer like'lara baktığınız zaman 50 like gelmemişse hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Ve abone değilseniz aşağıdan baktığınızda eğer videolar hoşunuza gidiyorsa abone de olabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Gaziantep deplasmanına gideceğiz. Onların kadrosu da bu şekilde. Gradel mesela tehlikeli bir isim. Ona dikkat etmemiz lazım. Santra diyelim ve formalar da güzel. Gaziantep maçına geçelim. İşte Dušan Tadic. Biz geldik. Oo, jübile yapmayı düşünüyormuş. Son sezon Tadic'in. Biz geldikten sonra performansında biraz düşüş olmuştu diyecektim. Ama orada maalesef jübile yapacağını öğrendik. Bu sezon o zaman Tadic'in ellerine kupayı kaldırmamız lazım. Tadic burada artık 10 numarada görev alacak. Attı pasını Fred'e orada. Topu kaptırıyoruz. Umarım dediğim gibi bu maçla beraber bir yükseliş yakalayabiliriz. Bizim için gayet çok önemli. O yüzden elimizden geldiğince galibiyet almaya çalışacağız. Çakar'la geliyorlar şimdi. Ferdi orayı kapatmak istedik. Orta geldi. Direkt dışarıya. Djilobodji attı pasını. Jevtovic. Önde basıp kazanalım topu. Furkan Soyalp'le şimdi. Furkan. Onu kapatmamız lazım, attı. Osayi Samuel koydu ayağa, kazandık. İrfan Can'la çıkıyoruz. Haydi İrfan Can. Tadic de orada. Koşuyu atar mı? Bekledik Tadic'i. Tadic de atıyor koşuyu. Şöyle oynadık Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko döner. Dzeko'nun önü boş. Haydi Dzeko. Yaz bunu Dzeko, işte bu be. 1-0 oluyor maç. Süper. Edin Dzeko. Dakika 19'da 1-0 öne geçiriyor Fenerbahçe'yi. İrfan Can Kahveci ile güzel çıktık. Osayi orada topu güzel kazandı. Mükemmel bir atak. Burada İrfan'ın pasında Dzeko önü çok boşaldı bir anda. Nefis döndü. Harika bir ayak içi. 1-0 öne geçiriyor bizi. Sebastian Szymański şöyle çekti topu. Şimdi attı pasını Fred'e. Fred'in pası Tadic. Tadic bıraktı. Edin Dzeko ikiledi. Dakika 23. Güzel başladık maça, işte bu. Edin Dzeko gayet güzel oynuyor. Golleri atıyor. Yedeğinde de Ivan Ferguson var. Ona da çok güveniyoruz. Zaten Dzeko da muhtemelen yakın zamanda emekli olursa eğer onun yerine Ivan Ferguson geçecek. Burada Tadic asistini yaptı. Edin Dzeko ikinci golünü atıyor, işte bu. Fred kazandı. Şimdi bir kere daha geliyoruz. Bıraktık Dzeko'ya. Edin Dzeko. Onun pası Dušan Tadic döndü. Baktı kaleye. Vur Tadic. İşte bu. 3.
Dušan Tadic son sezonunda burada golle buluşuyor da. Tadic'in emekli olmasına üzüldüm ya. Neyse belki Rijen'ini buluruz Tadic'in. Onu getiririz, onu oynatırız. Burada Gaziantep deplasmanında 3. golümüzü de atıyoruz. Fred güzel kazandı. Bu sefer de asisti yapan Dzeko. Tadic de gayet güzel vurdu. Ortada Tadic'ten daha iyi verim alacağımızı tahmin ediyordum zaten. Nefis oynuyor. Max Gradel, Osayi Samuel peşinde, orayı kapatamadık. Şimdi Gradel attı pasını. Bir şut Livakovic. Bravo. Nefis kurtarış. Yemeyelim. Gol yemeden birkaç maç kazanmamız lazım. Her maç gol yedik. O bizim için sıkıntı. Düzeltelim bunu. Max Gradel ortaladı. Orada seken top karambol. Dikkat dikkat aman abi. Onlarda kaldı bir şut. Sekti şimdi Szymański topla buluşan isim. Haydi Szymański. Oradan sıyrıldı. Ferdi'nin koşusu vardı. Ona doğru attık. Ferdi Kadıoğlu çok hızlı, çok süratli. Oradan gider. Tadic de içeriye doğru giriyor. Dušan Tadic ortamızı açalım. Orada Tadic vuramadı. Seken alır mı? İsmail indirdi. İrfan Can vurdu kafayı. Çok ters bir yere gitti top ya. O gün bıraktı. Max Gradel orada önde bastık. Becao'nun dönmesi lazım geriye. Jevtovic. Bir pas. Djiku ayak koydu, kazandık. Ama bir kere daha kaptırıyoruz. Şut geldi Livakovic, işte bu. Geliyor orta. BK vurur ona. BK vurdu Tadic. Oradan çıkamadık. Artık ilk yarının son saniyeleri. Bir şut. Livakovic bir kere daha kurtarıyor. Hocam bitir artık. Yine geldi orta. Ön direkte bu sefer Livakovic yine kurtardı ve ilk yarı bitiyor. 3-0 öndeyiz. Böyle devam. Furkan Soyalp. 3 golün ardından daha çok onlar basmaya başladı bize. O yüzden biraz toparlanalım. İkinci yarıda da gollerimizi atmaya devam edelim. Şimdi Tadic, orada bir koşu var. Oraya doğru attık. Szymański. Nefis kontrol. Değilmiş nefis kontrol. Çakar'la beraber geliyorlar. Şimdi pas geldi Bakata. Ferdi oraya gitmesi lazım Ferdi'nin. Bir şut sekiyor. Yine Çakar, yine bir şut. Neyse ki top bizde. Szymański attı Ferdi'nin önüne. Ferdi ile geliyoruz. Ferdi Kadıoğlu. Orada Dzeko'ya attık. Edin Dzeko topla buluşan isim. Dzeko şöyle indi çizgiye doğru. Çekti. Pasını attı. Fred. O da bir çalım. Vur oğlum. Fred vurdu. Andan dışarıda. Korner olması lazım sanırım. Aa değilmiş. Neyse. Etkili geliyorlar. Orada Becao nefis müdahale. Harika kazandı topu. Tadic uzun oynadık. Sebastian Szymański. Onun pası Fred. Boşluk yakaladık. Attık pası Dzeko'ya. Edin Dzeko geçti. Edin Dzeko nefis bir gol be. İşte bu. 3 kaç oldu? 4 oldu. Kendisinin 3, takımının 4. golünü atıyor Edin Dzeko. Artık Ivan Ferguson'ın girme zamanı geldi. Gayet güzel. Burada Fred'in nefis pası. Dzeko bu maçı harika oynadı. Nefis gitti. Nefis vurdu. 4-0 yapıyormuş. Değişikliklerimizi yaptık. Artık daha fazla yormaya gerek yok bizim adamları. Biraz da Kent, Cengiz Ünder, Ferguson falan oynasın. Onlar da gelişsinler. Fred yine topla buluştu. Ivan attı koşuyu. Ona değil Kent'e gitti top. Ryan Kent vursun. Kaleci kurtarıyor. Cengiz topun başında ortasını açtı. Orada Emre Mor vurdu kafayı. Nita kurtarıyor. Emre Mor'a da helal olsun. Cengiz bir kere daha ortalık BKO'ya doğru. Nefis bir gol. Rodrigo Becao 5 oluyor maç. Rodrigo Becao. Böyle kornerlerde geçen sene de çok fazla gol atıyordu. Gayet güzel yükseliyor. Gayet güzel vuruyor kafaları. İşte bu. Cengiz Ünder de asistini yapmış oldu burada. Nefis orta. BK bomboş. Zaten böyle boş kaldığında Golü %90 oranda atıyor. Helal olsun. Cengiz Ünder attı pasını. Ivan Ferguson oradan geçti. Ivan Ferguson ah be, yandan dışarıda. Olmadı. İyi denedik, olmadı. Burada bir daha izleyelim. Gayet güzel bir şuttu. Az farkla ve tüh. Ryan Kent topla buluşan isim. Kent'le geliyoruz. Oradan geçti Ryan Kent. Uzakları sever. Ryan Kent vuruyor. Kaleci Nita. Kornere çıkar mı? Çıktı. Cengiz Ünder'den bir güzel korner daha bekliyoruz. Orta geldi. Bekao'ya doğru. Becao vurdu Nita. Olmadı. Bu maç ama takım harbi toparlanmış. Herkes kendine gelmiş. Ortamızı açalım. Yine Bekao'ya doğru. Rodrigo Becao. Yine Nita kurtardı. Olmadı. Cilavocci attı pasını şimdi. Mustafa. Orada Gradel geçti, verdi pasını tekrar Mustafa'ya. Onun pası Jevtovic. Şöyle alalım topu. Haydi Ferdi Koya'ya. Orada alamadık. Lazar Markovic de geliyorlar. Orta geldi. Djiku indirdi. Nefissin. Şimdi Fred. Artık maçın son saniyeleri derken maç bitiyor. Kaç 0 kazandık abi? Hatırlamıyorum. 5 veya 6-0 kazandık. Nefis maç işte bu. Baran Hoca burada gitti. Şumudika'yı tebrik etti. Bu galibiyete ihtiyacı var takımın. Moraller çok düşmüştü kupadan elenince. Neyse ki güzel bir reaksiyon sergiledi. Dzeko 3 gol attı. Nefis performans sergiledi. İşte bu. Toparlanıyoruz. 5-0'lık nefis bir galibiyet. Şimdi umarım yakın bir zamanda Galatasaray puan kaybeder ve biz onların önüne geçebiliriz. Bir sonraki maçımız Sivas maçı. Puan durumuna baktığımız zaman Galatasaray'la puan farkı 3. Maçlarımız eşit. Arkadan Beşiktaş geliyor. Aramızda 4 puan fark var. Yani ilk 3 içinde her an her şey değişebilir. O yüzden hata yapmadan bizim güzel şekilde ilerlememiz lazım. Kadroya baktığımız zaman yine herkes gayet güzel, yorgun değil kimse. O zaman şöyle Sivas maçını da yavaştan geçelim. Kadrolarına baktığımız zaman kadroları da bu şekilde. Sivas maçı her zaman Fenerbahçe için zorlu bir maç olmuştur. Bize ters gelen bir takım ama burada çıkacağız ve güzel bir galibiyet alacağız. Sivas maçı öncesi Kadıköy'deyiz ve işte oyuncular soyunma odasından çıktılar. Sahaya geldiler ve umarım güzel bir maç olur. Güzel bir galibiyet alırız ve maça başlıyoruz. Dušan Tadić şimdi kanadı gördü. Ferdi'ye doğru nefis pas. Ferdi ver kaçı, başarılı mı? Nefis oldu. Dzeko da çevirsin. Fred de yapıştırsın. İşte bu nefis gol. Dışarı çıktı sandım. Mükemmel organize bir atak. Harika bir gol. Dakika 6'da 1-0'ına geçiyoruz. Kadıköy'de hızlı başladık. Burada Tadic'le başlayan atakta Szymański Ferdi'ye atmak yerine Dzeko'ya attı. Çok da güzel oldu. Burada Fred'in şutu. Kalecinin de hatası var ama nefis organize bir atak. Harika bir gol. 1-0. Rodriguez'e geliyorlar. Orada Osayi Samuel nefis koydu ayağa. Topu kazanıyoruz. Şimdi Osayi orada son anda attı pasını. İrfan Can Kahveci sıyrılır mısın? Sıyrıldı. Attı pasını Dzeko'ya. Şöyle kanat değiştirelim. Ferdi. Onun pası. Szymański aldı. Sebastian attı pasını Ferdi'ye. Ferdi girdi çizgiye. Çevirdi pasını Fred'e, vurdurmadılar. Bir daha çevirelim.
Dušan Tadić bekledi. Attı pasını Ferdi Kadıoğlu. Ferdi şöyle bekledi. Attı Szymański. Ortamızı açalım. Edin Dzeko arkaya gitti. Vurur muyuz ona? Vuramıyoruz. İsmail Yüksek şimdi ters oynadık. Szymański aldı topu. Şöyle baktı içeri. Ortasını açtı. Dzeko'ya doğru sekiyor top. Kaleci güzel kurtardı. Alamadık ama iyi zorluyoruz Sivas'ı. Barov, Djiku gitti aldı topu. Ferdi'nin pası Szymański. Oradan çıkar mısın Szymański? Nefis geçti. Gidiyoruz Szymański ile. Szymański attı pasını. Güzel bir pas olmadı. Barov, Ferdi Kadıoğlu nefis yetişti. Djiku'dan hemen Szymański'ye bir pas. Orada hızlı çıkalım. Sebastian'la geliyoruz. Sebastian Szymański bekledi. Kanadı gördü. Ferdi hemen ortaladı. Dušan Tadić vurur mu? Yüksekten gidiyor top. Kaleci Muammer aldı. Bir pas şimdi Rodriguez. Tehlikeli geliyorlar. Bir şut. Topu ağlarımızda 1-1 oluyor maç. Dakika 37. Yani defansta bir anda bir boşluk yakaladılar. Oradan da atağı değerlendirirler. Bir daha izliyoruz burada. Yetişemedik Djiku'yla maalesef. 1-1 oldu. Önemli değil. Atarız. Manay attı pasını Hakan. Onun pası. Barov orada offside neyse ki. Etkili gelmeye başladılar. Dikkatli olmamız lazım. Burada offside pozisyonunu izliyoruz. Bakalım. Bariz offside abi. Bekao'dan şimdi sağdaki İrfan Can'a doğru nefis bir pas. İrfan kontrol etti. Oradan geçer mi? Pas geçmedi ya. Keşke havadan atsaydım. Rodriguez Osayi'den sıyrıldı. Pası Uğur Çiftçi'ye. Yine etkili geliyorlar. Dikkatli olalım. Orada kaydık. Aman abi. Of be. Ulan. 2-1 yapıyorlar. 45 artı 5'te yedik golü. Maalesef. Hakem bitirmedi maçı. Yapacak bir şey yok burada. 2-1'e getiriyorlar durumu. Yani defansta büyük hatalar yaptık. Boş yakaladılar sürekli. Buradaki şut da direkten içeriye giriyor. 2-1 oluyor maç. Böyle de ilk yarı bitiyor. Umarım ikinci yarıda toparlanabiliriz. Kendimize gelmemiz lazım. Rodriguez'e geliyorlar şimdi. Rodriguez orada indi çizgiye. BKO kapattı önünü. Haydi abi ya, ne oldu bir anda? Dağıldık. Hakan. Aman abi dikkat. Livakovic kritik kurtarış. Bir anda dağıldık resmen ya. Konsantrasyon çok düştü takımda. Neyse şimdi bir kafa Livakovic. Burada iyi çıkalım haydi. İrfan Can. Hızlı çıkarsak güzel olabilir. Attık Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi ile geliyoruz. Haydi Ferdi. Orada Tadiç de peşimizde yardıma geldi bize. Ferdi Kadıoğlu bekledi. Şimdi attık pasımızı Dzeko'ya doğru. Alır mısın Dzeko? Yapıştır. Dzeko vurdu. Son anda defansın müdahalesi var. Dušan Tadić ortasını açtı. Edin Dzeko'ya doğru sekiyor top. Fred bekleyelim. Şöyle attık. İsmail Yüksek. İsmail pası Szymański'ye vurdurmadılar. Fred hemen oynadı. Dušan Tadić döndü. Tadić attı pasını. İrfan Can Kahveci ama Muammer olmadı ya. Yine başladık abi. Rakip kalecinin devleştiği anlara başladık. Bir kent alalım oyuna. Tadić ortasını açtı. Dzeko'ya doğru. Dzeko vurdu. Muammer yine kurtarıyor. Eyvah abi, ben bu senaryoyu biliyorum ya. Tadić bir kere daha ortaladık. Dzeko rövaşata kale. Aa, defanstan sekiyor. Çizgiden çıkarttılar.
Hemen BK yapıştır. BK vurdu. Muammer kurtardı. Allah'ım ya Rabbim ya. Her maç mı aynı şeyi yaşarız? Tadic yine ortaladık. İsmail vurdurmalılar. Korner mi bir kere daha acaba? Bir korner daha sanırım. Tadic yine ortaladı. Dzeko işte bu ya. Sonunda attık. Al topu hemen Dzeko. 3 puana ihtiyacımız var. Puan kaybına tahammülümüz yok. Dzeko tribünlere Beni Sev şarkısını ezberletiyor zaten. Helal olsun. Nefis gol. Sonunda geldi gol bu arada. Tadic yine güzel bir orta. Dzeko güzel yükseldi, güzel vurdu. İşte bu. Tadic attı pasını Fred'e. Şimdi orada Dzeko'ya attık pasımızı. Edin Dzeko bir anda önü boşaldı. Dzeko girdi. Dzeko vurdurmalılar son anda. Müdahale var. Biraz geç kaldık maalesef. Üçüncü gole çok yaklaştık. Atacağız atacağız. Paluli ile geliyorlar. Orta geldi. Arka direğe doğru çok tehlikeli. Aman abi dikkat. Bir şut. Orası nasıl o kadar boş ya? Ben Ferdi'yi kontrol ederken arkayı kontrol edemem ki ya. BK ile Djiku beraber abi birbirlerinin dibine girmişler. Olacak iş değil ya. Şuna bak. Bomboş bomboş. İkisi beraber ne yapıyor abi orada? Osayi Samuel sen neredesin? Gözünü seveyim ya. Evet, kötü oldu bizim için. Çift santrofora döndük. Ivan da girdi oyuna. Yani çok az bir süremiz var. Sıkıntı oldu bu ya. Keşke yemeseydik o golü. Neyse, umarım atabiliriz. Kent. Bir tane atarsak ikinci atma süremiz var. Orada Ivan'ı kaçıramadık. İyi bir pas geldi. Ortada geldi neyse ki Kent de şimdi. Ama dakika 89 oldu. Artı 3 yani hiç yoktan beraberliğe gidelim. Dzeko. Tadic koşuyor. Ona doğru attık. Haydi Dušan Tadic. Gol olsun bu lütfen. Tadic'le geliyoruz. Tadic attı golü ama yani abi sevinemiyoruz ki. Puan kaybı var. 90 artı 3'te attık. Bravo, 1 puan 1 puandır ama Galatasaray böyle böyle puan farkını açacak. Yani şampiyonluk sıkıntıya giriyor. O beni tedirgin eden bir şey. Üzücü oluyor. Neyse attık Tadic'le golü. Güzel de bir gol. Normalde yani sıkıntı bir pozisyon. Muammer neler kurtardı, bunu kurtaramadı. Böyle de maç bitiyor. Sivas'ta Kadıköy'de 3-3 berabere kaldık. Baran Hoca burada oyuncularıyla tokalaşıyor. Tebrik ediyor. Mücadelenizden dolayı teşekkür ederim diyor ama yani mağlubiyet veya beraberlikteki puan kayıpları bizi çok sıkıntıya sokuyorlar. Umarım Galatasaray'da puan kaybı yaşamıştır. Bakacağız ona da şimdi. Burada puan durumunda Galatasaray puan farkını 4'e çıkartmış. Yani evet, sıkıntı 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 ama bilmiyorum. Kasımpaşa maçı kadroları bu şekilde. Bahoken, Sadık Çiftpınar oynuyor. Yani kadroda bir değişiklik yapmaya gerek duymuyorum. Herkes gayet güzel oynuyor bence. Evet yani BKO'ya ufak bir talimat verdim. Umarım o talimat işimize yarar. Yine böyle kadroyla çıkacağız. Kadromuz zaten artık oturdu. İlk 11'imiz sağlam. Sakatlık olmadığı sürece böyle devam ederiz. Rakibimiz Kasımpaşa. O maça geçiyoruz. Evet, maça Kasımpaşa başlıyor. Umarım galibiyet alan taraf biz oluruz. Omerio orada çalımını attı, pasını verdi. Bahoken'in şutu BKO'dan sekti.
Şimdi İsmail'le indirdik. İrfan Can Kahveci ile geliyoruz. Tepede Dzeko var. Dzeko koştu, attık ona doğru. Edin Dzeko biraz kanatta sıkıntı yaratır bize. Oradan gidemeyiz. Şimdi İrfan'a doğru değil, Tadic'e doğru nefis bir pas. Fred orada koşuyordu. Ona doğru attık. Fred vurabilir mi? Vuramadı. Dzeko indirir onu. İndirdi ama nereye gitti? Szymański'ye gitti. Sebastian bekle. Döndü. Attı pasını. Sert bir pas. Tadic vurdu. Kaleci kurtarıyor. Bir kere daha Fred. Attı pasını şimdi İrfan Can Kahveci. O da çekti. Baktı içeriye. Ortasını açtı. Dušan Tadic vuramıyor. Fred indirsin. Kime gitti? Szymański'ye gitti. Top havalarda geziyor vallahi. Şöyle indirdik. Dzeko attı Tadic'e. Tadic yapıştır bunu. İşte bu. Dakika 17, 1-0 öndeyiz. Bravo. Dušan Tadic. Ortaya geçirdiğimizden beri gol ve asistlerde bayağı katkılı olmaya başladı. Szymański de bence oyunda solda daha iyi oynuyor. Burada golü buluyoruz Tadic'le, işte bu. Fred bastı, kazandı. Onun pası şimdi. Dzeko alır mısın o topu? Kazandı. Ortasını açtı. Arka direkte İrfan Can. Vursana İrfan Can. Vurmadı ya. Ferdi Kadıoğlu ile çıkıyoruz. Fred de orada koşuya attı ama nefis müdahale sağdakinden. Szymański şimdi. Onun pası kötü bir pas oldu, orada alamadık. Szymański şimdi attı pasını. Ferdi'ye doğru geldi top. Ferdi Kadıoğlu uzaktan vurmak istedi. Vuramadık ve bir kontra yiyeceğiz sanırım. Haris orada attı pasını Mamadou Fall. Onun pası. Bahoken'le geliyorlar. Dikkatli olalım. İsmail Savun. Ferdi. Yanlış yere kaydık. Bahoken. Abi. Hayır. Hayır ya. Saçma sapan goller yiyoruz. Olacak iş değil. Defans yapamıyorum. Defans yapamıyorum. Yani defans anlamında inanılmaz zorluyor beni. Baksana nasıl dönüyor topun etrafında. Çok zorluyor. İnanılır gibi değil ya. Ve ilk yarı burada sona eriyor. İlk yarı sonucu 1-1. Kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Yani defans konusunda büyük sıkıntı yaşıyorum. Oyuncular da pozisyon alma konusunda bence biraz hatalı. Yani geçen FIFA 23'te pek böyle değildi. Defans konusunda çok zorlanmıyordum ama bu oyunda defans biraz daha zor. O yüzden dediğim gibi biraz fazla zorlanıyorum. Neyse halledeceğiz. Duruma göre bir Kent hamlesi gelebilir ama burada kazandık. Şimdi Fred attı pasını. Dzeko offside olmasın. <laughs> Offside değilse bile direkten döndü ama. Offside. Bakalım pozisyona. Burada kafası önde sanırım. Aynen öyle. Aytaç Kara pasını attı. Mortada. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Burada Mamadou Fall 2-1 yapıyor durumu. Evet. Çözmemiz gereken <laughs> büyük bir problemimiz var. Maç kazanamıyoruz adam akıllı. Üst üste maçlar kazanamıyoruz. Yani şöyle bir şey yapsak yine daha deminki maçta olduğu gibi aslında işe yarayabilir. Tadic'i sağa alalım. Fred orada çok etkili oynuyor. Ferguson girsin. Sol tarafa da Emre Mor'u atalım. Yani Türk kuralından dolayı böyle yapmamız lazım. Duruma göre Tadic çıkartır, Kent'i de alırız ama sıkıntı durumlar ya. Tadic attı Ivan'a. Ivan'ın pası Dzeko. O bıraktı. Fred. Oradan gider misin Fred? Gidemedi. Fred şimdi Dzeko koşuya atıyordu.
Tepeye doğru attık. Emre Mor sakladı, nefissin. Şimdi bir daha geliyoruz. Ferdi Kadıoğlu, haydi. Ferdi çevirdi içeriye. Ivan Ferguson hemen al oğlum topu. İşte bu ya. Adamsın be. Almıyor topu. Neyse sevin bari. Sevinmedi de. Ferdi nefis girdi içeriye. 2-2 yakaladık. Atmamız lazım. Banko galibiyet almamız lazım. İşte bu. Mamadou Fall, Djiku. Sonunda dokunduk, yaptık müdahaleyi. Orada Tadic'e attık. Dušan Tadic. Ivan'ın koşusu vardı. Ona doğru nefis bir pas. Haydi Ivan Ferguson. Geliyoruz Ivan'la. Ivan kendi gitti. Kendi vurdu, attı golü, işte bu be. Ivan Ferguson. Ya geçme golleri ya. Kendi kendine geçiyor. Ivan Ferguson nefis vurdu. Harika girdi, maçı çevirdi. Adamım be, işte bu. Harikasın Ivan Ferguson. 3-2 oluyor maç. Mortada ile geliyorlar. Osay'dan sıyrıldı, orta geldi. Bir kafa Livakovic aldı topu, bravo. İsmail Yüksek. Ivan'ın koşusu var. Ona doğru pas. Yasin kaydı. Nefis müdahale, helal olsun vallahi. Aytaç Kara pasını attı. Tehlikeli yerler, tehlikeli adamlar. Yine iyi geliyorlar. Aytaç, Mortada. Hayır ya. Yine aynı senaryoyu yaşamak istemiyorum. Yasin. Tehlikeli ya. Müdahale yapmaktan da çekiniyorum penaltı olacak diye. Neyse ki kazandık. Şimdi çıkıyoruz. Ivan'a atalım, saklasın topu. Haydi Ivan. Sakla aslanım. 90+1 verildi. Burada galibiyete artık çok yakınız diyecektim. Kazanıyoruz. Çok zor maçlar geçiyor yani. Oynadığım her maçta inanılmaz zorlanıyorum. Ama bu da ayrı bir keyif katıyor bence kariyere. Her maçı kazanacak olsak keyifli olmuyor aslında. Yani buradaki şu rekabet olayı gayet hoşuma gidiyor. Ivan Ferguson maça girdi, maçı çevirdi. Aslanım benim be. Evet, 26-26 maçlar oynanmış. Puan farkı 3. Antalya Spor maçımız geliyor. 24 Şubat'tayız. Yani Galatasaray maçına kadar kaç maçımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 maç sonra Galatasaray maçımız var. 11 maç 33 puan almamız lazım. Belki o süreçte Galatasaray'da puan kaybeder, bizim işimize yarar. Çekişmeli gidiyor gerçekten. Lig hoşuma gitti. Keyifli, eğlenceli bir şekilde ilerliyoruz. Burada acaba bir puan kaybı yaşamış olabilirler mi? Bakalım. Haydi Galatasaray'dan puan kaybı bekliyoruz. Daha maça çıkmamışlar. Bizim Antalya maçımız var. Rakibin kadrosu bu şekilde. Buksa'ya dikkat etmemiz lazım. Fena bir kadroları yok. Formalar da güzel. Yine aynı kadroyla çıkacağız. O zaman maça geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, maça biz başlıyoruz. Başarılar Fenerbahçe. Umarım güzel bir galibiyetle devam ederiz. Djiku attı pasını Sebastian Szymański'ye. İlk golü atmaktan yana sıkıntımız yok zaten ama ilk golden sonra devamını getirmekte problem yaşıyoruz. Umarım bu maçta öyle problemimiz olmaz. Çok iyi geldik. Dušan Tadic nefis bir gol. Yine ilk golü atan taraf biziz. Dušan Tadic. Harbiden Tadic on fire şu an. Nefis bir gol. Son maçlarda şahane oynuyor. Böyle devam. Szymański burada güzel pas. Dzeko harika sakladı, pasını attı. Tadic de Usta işi bitiriş. Harika bir gol. Böyle devam. Larsson orada. Osayi döndü geriye. Müdahaleyi yaptık. Sanırım korner olması lazım. Aynen, Antalya korner kullanacak. Orta geldi içeriye doğru. Fred vurdu kafayı. Tadic ona ayak koy, boz oğlum. Bozamadık. Ufuk Akyol. Ömer Toprak. Oradan çıkartalım onları. Gelmesinler kalemize doğru. Ömer. Pası Bünyamin Balcı. Szymanski ondan sıyrıldı. Pasını bıraktı rakip. Basıyoruz. Geriye doğru döndüler. Ufuk Akyol. Orada İsmail'in müdahalesi. Top bizde. Osayi Samuel. Oradan çıkalım. Osayi nefis çıktı. Şimdi geliyoruz. Osayi'nin pası Dušan Tadic. Tadic'ten İrfan'a. Offside mı? Değil offside. Güzel. Osayi'nin pası çok yavaş atıyor pası Osayi ya. Ama burada Bekao'dan nefis müdahale. Harika müdahale Bekao'dan. Bravo. Larsson bıraktı pasını. Lee. Lee'nin pası orada. Osayi koydu kafayı. Yaptık müdahaleyi. İrfan Can kazanamadık. Ufuk bıraktı. Rakip. Fred orada kaydı kalamıyoruz. Ufuk Akyol tekrar. Ufuk Becao yine nefis müdahale. Bravo be. Larsson Osayi'den sıyrıldı. Larsson şimdi Ufuk. Becao kapatmaya çalışıyoruz. Haydi Becao alırsın. Yaptı müdahaleyi. Korner sanırım. Şimdi korner kullanılacak. Orada kısa kullandılar. Larsson da top. Fred bastı. Bozamadı Fred. Haydi oğlum. Bir şut Livakovic. İşte bu be. Yemeyelim abi. Gelen şutları hemen yemezsek çok iyi olacak. Livakovic işte bu adamsın. Yine kısa kullandılar. Bu sefer Fred bastı kazandı. Haydi Fred. Oradan çıkalım. İlk yarı bitmeden ikiye atalım. Szymanski de bizimle beraber gelsin. Geliyor vallahi. Orada Fred. Bekleyelim şöyle. Szymanski attı koşuyu. Ona doğru atmadık pasımızı. Dušan Tadic de gitti. Şimdi onu attık. Dušan Tadic işte bu be. 2 oluyor. İlk yarı bitmeden Antalya karşısında 2-0 öndeyiz. Bravo. Dušan Tadic kameralara gitti. Şöyle güzel bir gösterisinde yaptı. 2-0 yapıyor maçı. Fred nefis çıkarttı bu arada defanstan topu. Tadic de aslında yani kötü bir şut ama kaleci bunu nasıl yemiş anlamadım. Bizim için önemli olan yemesiydi. 2-0 oluyor maç. Bravo. Ve bu golle beraber ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucunda 2-0 öndeyiz. Böyle devam takım. Gayet güzel. Larsson, Osayi Samuel hızını konuşturdu. Top kazandık. Bir top kaybı geldi şimdi ama. Orada o iyi geçti Buksa. Livakovic. Bravo be. Dušan Tadic. Tadic sakladı. Kendi gitti Dušan Tadic. Attı pasını Dzeko. Dzeko'dan nefis bir pas İrfan Can'a ama offside. Bakalım. Yani sanki ince bir offside. Yani pek offside olduğunu sanmıyordum diyecektim ama baya baya offside'miş. Çizgiye değen iki tarafı yok. Pas geldi. Buksa, Djiku yaptı müdahaleyi. Orada aman tehlikeliydi. Neyse ki çıktık. Şimdi Sebastian Szymanski. Orada Ferdi'nin koşusu var. Ferdi'ye doğru attık. Ferdi'nin önü bomboş. Ferdi birebirlerde kaleciyle karşı karşıya atamıyor genelde ama deneyelim. Haydi Ferdi. Yine kaçırdı ya. <laughs> Ferdi buralarda şanssız maalesef.
Neyse, Tadic'le hemen güzel bir orta. Orada kime doğru? Edin Dzeko'ya doğru üstten dışarıda. Evet, değişikliklerimizi yaptık. Umarım daha fazla gol atabiliriz bu değişikliklerle. Szymański'yi ortaya geçirdim. Yani Szymański'den soldan da sağdan da pek istediğim verimi alamadım maalesef. Yani umarım ortada daha iyi oynar. Toparlanması lazım Szymański'nin. Şimdi attı pasını Ivan Ferguson. Ivan biraz açısını kaybetti. Zaten offside'miş. Yine bakıyoruz burada. İnce bir offside mı? Aynen öyle. İnce. Rakip orada. Osayi Samuel orada basıyor. Haydi Larsson'a bas oğlum. Alırsın topu. BK ile içeride bekliyorum. İçerisi daha tehlike çünkü. Şimdi dışa çıktı Larsson. İsmail'e gittik. İsmail yüksek. Nefis müdahale. Szymański ile çıkıyoruz. Ivan koşuyor atacak. Szymański oradan sıyrıldı. Attı pasını. Kime? Ryan Kent'e. Kent sever böyle pozisyonları. Ryan Kent. Geçersin oradan. Haydi Kent. Haydi aslanım. Sakla topu. Gidemedi. Evet. Bütücü ile geliyorlar. Artık maçın son saniyeleri. Ferdi orada düştü. Bütücü'yü ortasını açtı. Livakovic çok rahat aldı. Hakem faul verdi. Maçı bitirmedi. Kullansınlar bakalım. Burada aslında tehlikeli bir yer. Larsson ortasını açtı. Djiku vurdu kafayı. Cengiz Ünder attı pasını ve maç bitiyor. 2-0 kazanıyoruz Kadıköy'de. Güzel. Bu bölümde bir beraberlik dışında 3 galibiyet aldık. Baran Hoca gayet mutlu. Takım da mutlu. Galatasaray Trabzon'u yenmiş. Yani puan kaybetseler daha iyi olacaktı. Artık bir sonraki bölümde Pendik maçıyla devam edeceğiz ve Konferans Ligi'ndeki eşleşmemiz gelmiş sanırım. Evet, Konferans Ligi'nde Dundee FC ile eşleşmişiz. Yani gelecek bölümde bu iki maçı da yaparız. Umarım güzel şekilde kazanırız ve Konferans Ligi'nde ilerleriz. Hedefimiz kupa orada. Evet, Konferans Ligi'ne baktığımız zaman bence yani çekebileceğimiz gayet güzel ekiplerden birini çekmişiz. Beşiktaş maalesef playoff'larda elenmiş. Gelecek bölüm buradan devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Son olarak puan durumunu görmek isteyenler için de puan durumu bu şekilde. 3 puan fark var. Gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.